Tamam mı? Çeteden bir tanesi sitenin güvenlik görevlisini siteden uzaklaştırmak için kendi arabasına bindirmiş. Tamam mı? Yani görmüş güvenlik görevlisi bunu. Neyse biz adamı aldık. Güzelce robot resmi çizdirdik. Tamam mı? Adam böyle işte esmer, uzun boylu, böyle kirli sakallı bir adam.
Klasik Türk erkeği. Nereden baksan 50 milyon tane var. Nasıl bulacağınız ki? Biz öyle haberlerde 5 dakikada seyrediyoruz ama siz yakalamak için ne kadar uğraşıyorsunuz?
Evet. Kulüp başkanı delirdi. Bu kaçıncı lan dedi, gönderdi bunu. Avukat da kapattı davayı. Yani Esteban dosyası...
Mortingenstraße. Oh, çok da iyi olmuş.
Aman! Esteban'ı mı konuşmaya geldik buraya be? Yine manitacılıktan yırttık.